Hayvan yerine insanların sergilendiği insanat bahçeleri. Avrupa ve Amerika'da dünyanın dört bir yanından getirilen yerliler insanat bahçesi adı verilen yerlerde kafeslere konulup hayvan gibi sergileniyordu. Kafesteki levhalarda "Lütfen yiyecek vermeyin, daha önce beslendiler" yazılıydı. Çoğunun üzerindekiler çıkarılıyordu, kadınların göğüsleri açıktaydı. Bunu gururuna yediremeyen bazı köleler intihar etti, bazıları ise teşhir edilirken öldü. İri kalçalarından dolayı teşhir edilen Saartjie Baartman ölümünden sonra da müzede sergilendi. 1931'deki Paris sergisi o kadar başarılıydı ki, 6 ayda 34 milyon kişi ziyaret etti. Öyle ki Alman İmparatoru II. Wilhelm 1909'da Hamburg'da bir insanat bahçesini ziyaret etmişti. Kongo pigmesi Ota Benga New York'ta maymunlarla birlikte kafese konuldu. Bu zavallı genç 1916'da yaşadığı insanlık dışı muameleler yüzünden intihar etti. Kayıp halka adını verdikleri Benga'nın evrimsel açıdan maymunlara daha yakın olduğu ima ediliyordu. İnsanat bahçeleri ırkçı klişelerin üreme alanlarıydı. Ziyaretçilere Afrikalıları aşağılayan uydurulmuş temsiller sunulurdu. O dönemin bazı bilim adamları, bunlar insana en yakın vahşi örnekler, akılları aşırı derecede geri, fevkalade saldırganlar ve hiçbir hisleri yok diyordu. İnsanat bahçeleri, beyaz ırkın üstünlüğü ve evrim teorisi fikrini desteklemede önemli bir rol oynadı. Bu utanç bahçeleri, Belçika, Hollanda, İspanya, Macaristan, Almanya, İsveç, İtalya ve Amerika'nın pek çok kentinde 1960'lara kadar varlığını sürdürdü.